İşte böyle tamam. Şimdi FIFA 18 oynuyoruz. Bir dakika. 18 sebebi ise eskiden böyle almıştık PlayStation ben oynayayım diye. Ama sonra hiç oynamayınca işte bu böyle kaldı. FIFA 18'e kadar yıl 2017'de olduğu için ve o zamanlar 5 yaşında falandım. Nasıl olduysa artık. Yani evet, bir de benim bir kariyer şeyim var. Şimdi onu göstereceğim. Açılırsa. İşte böyle bir şeyim var. İsmi Emirhan Sankbal. İstemedim ben isminin böyle olmasını. Gerçekten ben istemedim. Ben istemedim. Evet. Şimdi buradan antrenman falan da yapabiliyorsun. Birisini seçebiliyorsun mesela. Dribbling'i seçebiliyoruz. Yani burası önemli değil artık. Ben eskiden buraya çok fazla önem veriyordum da bu sadece ratinginiz için. Ratingde oyunda ne kadar iyi olduğunuzu gösteriyor. Ama oynayış tarzınızı değil. Benim karakter birazcık iyi, size söyleyeyim. Şimdi ben oynamak istemediğim için Alice Simulation yapıyorum. Bana sormayın neden oynamak istemediğimi. Mesela B yaptık. El Rondo oka bastım ben. Yalnız kardeşim de kameraman. Şanak yapıyor. Çarkan sözü falan. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadığım için çok. Şimdi yıl 2021'deyiz. Hala günümüze kadar gelmedik. Tamam mı? Şimdi bu oyunda Chelsea'de Neymar var. Yani yıl 2017'de simülasyon ettiğiniz için bana bakmayın. Ben öyle profilde oynayan bir adam değilim. Ben öyle hep high profilde oynarım. Ha, kızmayın. Görüyorsunuz De Gea var. Pogba var çok iyi orada. Ben çok kötü bir şey yaptım. Zannettim ki Chelsea bu oyunda çok kötü. Ama yani kadrosunu da gördüm. Manchester United'ı çok iyi sanıyordum arkadaşlar. Gittim bir baktım. Manchester United'ın kadrosu berbat. Evet. Şu anlık Emirhan. Emirhan da uzaktan şut çekmemiz lazım galiba. Gidelim. Şöyle. Ah. Ben niye o kadar kötüyüm ya? Neyse şöyle geleyim bak şöyle. Uuu, direkten geldi.
Ne yaptım? Neyse oyuna gidelim. Yalnız 7 numara Emirhan'ın numarası. Premier Lig. FIFA 18 de böyle yani. Eski takımın birincilikte he. Gerçek ne yaptı bu? Arkadaşlar bu oyunda sevmediğim tek şey bakın. Şöyle hani pas istiyorsunuz ya. Ver bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir alamaz. Bu oyunda mesela pas istiyorsunuz ya. İşte o pası nerede istediğiniz yerde kullanamıyorsunuz. Yani ben mesela burada pas istiyorum. Sonra böyle gidiyorum, o zaman o olmuyor. Offside'da değilim. Alayım şöyle. Arkadaşlar çok iyi oynayan bir adam, çok iyi oynayan bir YouTuber değilim. Yani birazcık daha büyüt kamerayı. Büyüt dedim. Küçük değil. Yanlışlıkla pas attım.
Uy, ama o zaman iyi görünmüyor.
<laughs>
<laughs>
Kameramanın kalitesi.
Ya ne yapayım?
Yani daha da büyüt. Yani daha da iyi görsünler.
Al.
Evet, tam böyle.
Bu iyi.
Arkadaşlar şu üçgenli olan benim, yani yıldızlı. Bana pas. Aa, çok çok da güzel gözükmüyor kameradan. Bana da kötü demeyin ha.
Al.
Aha gidiyorum. Gidiyorum. Emirhan. Emirhan geliyor. Çok kötü. Aa, şu topu almaya çalışayım bir. Hemen top geldi.
Nerede top? Al.
Şu anda oynamak istemiyorum. Offside'deyim. Bu oyunda da offside diye bir şey var ya. Yani offside bayrağını gösteriyor. Offside'ı bilmiyorum diyebilirsiniz. Gol zannettim. Hemen kaleye de göster. Belki görmediler.
Ay, bir dakika.
Bakın şutun tekrarı. Çok da gözükmüyor. Yani şöyle yapsana.
O zaman her yer gözüküyor.
Evet, böyle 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 tamam.
O zaman hiç yakından gözükmüyor.
Yine de.
Neyse böyle. Böyleyim mi acaba?
Çok iyi bir ekranımız yok. Beklemeyin zaten. Emirhan da top. Emirhan. Emirhan gol. Gol.
<laughs>
Emirhan gol attı. Sanki yazmasına bakmayın. Ben hata yaptım. Mano'da golümü attım.
Düştüm yere.
Golün tekrarına bakıyoruz şimdi. Yok, bakamadık. İşte şöyle gidelim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Diyeyim. Ya şurada çok kötü kaçırdı. Sesim umarım daha da iyi geliyordur. Çünkü ben Mobizen diye bir şey kullanıyorum ve orada sesim hiç güzel gelmiyor.
Böyle daha pratik.
Ne pratiki?
<laughs> Sadece iyi çekemiyorum.
Bak. Defansa geldim. Defans. Aa, olamaz. Kafa gol yemeyeyim. Roşata. Adama gitmiş. Ben ne zannettim biliyor musun? Bizden takımda geldi. Önüm boş. Boş da değil, boş ver. Hadi benim çalımlarıma bir bakalım. Oo, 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 oo. Çalım yapamıyormuşum demek. Ama top alır mıyım? Alamadım onu da. Aldım aldım. Ne yap? İşte bunda da kötü yap. Hep pas atmamak istediğim zaman, atmak istediğim zaman olmuyor. Neyse boş ver. Daha bu bir maç. Bence bazı önemli yerlerini göstertelim.
No. 7 dakika bile oldu.
Arkadaşlar hemen çok yaklaştı ama olmadı. Ay yani bende olduğu zaman. Ya ben offside'de değilim. Şimdi evet Emirhan geliyor. Emirhan geliyor. Emirhan, Emirhan ne yapıyorsun Emirhan? Emirhan. Ah. Ya topu kaybettim, o da çok kötü. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda kendimizi bir yine göreceğiz. Hadi. Evet. Anstoß oluyor. Arkadaşlar böyle bir kötü şeyimiz de var. Şimdi bunlar geliyor da ben maçı böyle 10 dakika artık yapamayacağım videomu. Yani birazcık daha uzun sürecek. Arkadaşlar bir de durmasının bir sebebi var. Artık önemli anları yapıyoruz. O yüzden hep öyle yapıyoruz. İşte görüşürüz. Önemli an olduğu zaman söylerim. Evet, free kick kullanıyorlar. Evet. Evet, gidiyorum. Emirhan, Emirhan. Kolay çalımlar mı? Kolay. Mano da zaten ne bekliyoruz? Evet, evet, topla gidiyorum. Topla gidiyorum. Topla gidiyorum. Emirhan, Emirhan. Çok güzel bir çalım attım. Çok güzel attım. Çok da güzel değil. Kendimi o kadar övmeyeyim. Aa, geç. Evet, pas attım. Pasım, pasım, pas. Olamaz. Pas ne? Pas, pas, şut. Be. Aga be. Evet, bana top gelecekti, gelmedi. Aha, onlar için bir fırsat ama yok yok. Bir fırsat az önce verdi bizim için bir fırsat ama artık yok.
Evet, bizim için bir fırsat var. Emirhan olamaz. Hala geliyoruz. Hala gelemedik, gelemedik. Evet, geliyoruz. Şu anlık geliyoruz. Pas istedim. Pası bana atsana. Pas, pas geldi. Emirhan. Oh. Kendisini mi attı bilmiyorum ama. Neyse. Evet, şu anlık, şu anlık. Gel, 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 koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Emirhan, Emirhan. Gol, gol. İki gol atarak çok güzel bir şey yaptık. Sevincini yapıyor ve evet, Emirhan böyle golü attı. Neyse, çok güzel bir gol olmadığı için geçelim. Evet, şu anlık sarı kart, benim için sarı kart yiyecek arkadaşlar. Şurada yaptığım faul. Yok, benim de faulüm değil aslında. Neyse. Oyundan çıkıyor Emirhan. Neden olduğunu bilmiyorum. Galiba çok yoruldu. Ve 5-0 yenmiş takımımız. Evet, şimdi Emirhan diyor ki ben transfer olacağım. Ama nasıl? Şimdi size maçtan sonra ki düşüncelerimi söylüyorum. 2 tane gol attık. High profildeydi. Şimdi ise yapamadığımı bu videoda yapmaya çalışacağım. Ne biliyor musunuz? Profilde oynayacağım. Hadi. Profil. Arkadaşlar, Sumuni diyor. Şurada. Yani de göstermem lazım. Şöyle yapıyoruz 2x. Tamam mı? Şurada. Yok, bu da değil. Sümüngen yazıyor. O ne demek biliyor musunuz? O bu maçı oynamadığımızı diyor. Yani böyle bir kişiyi de oynatmadıklarına göre kesin bir şey vardır. Gelirse bu videonun çok izleneceğine umudum yok ama yine de 100 kişi ve 10 like gelirse kesinlikle ikincisi geliyor. Yani çok sevilmiş bir şey olabilir o zaman.
Ya da üçüncüsü.